Switch case yapısı ile alakalı bir örnek yapalım. Örneğimiz şu olsun. Kullanıcının girdiği coğrafi bilgilere göre, coğrafi bölge ismine göre yatacak burs miktarını ekrana yazdıran bir program yapalım. İlk işimiz ne olmalı? Kullanıcıdan bir veri girilecek, değil mi? Belli. Kullanıcıdan işte bölge verisi girilecek. Bölge ismi verisi girilecek. Onun için hemen scanner'ı yazıyorum. Şimdi kullanıcıya bir uyarı vermemiz lazım. Coğrafi bölgenizi giriniz diye. Hemen verelim. Sout diyelim. Coğrafi bölgenizi giriniz. İki nokta üst üste. Println değil de print kullanalım ki alt satıra geçmesin. Şimdi kullanıcıdan bir bölge ismi alacağım, değil mi ben? Bir metinsel bir ifade. Anadolu, Marmara, işte İç Anadolu, Ege, Akdeniz gibi bir metinsel bir ifade alacağım kullanıcıdan. Bu yüzden kullanıcıdan aldığım veriye daha sonra erişebilmek için bir değişkene ihtiyacım var. Bu değişkenimin de metinsel bir ifade aldığım için string veri tipinde olması lazım. O yüzden string bölge diyorum ismine, bölge olsun. Eşittir. Ne diyeceğim? Input nokta next line. Noktalı virgülü unutmuyoruz. Bölgeyi de aldım. Gayet güzel. Şimdi kullanıcının girdiği bölgeye göre benim bazı durumları işlemem lazım. Eğer bölgesi Marmara'ysa farklı bir durum işleyeceğim. Eğer bölgesi Akdeniz bölgesi ise farklı bir durum işleyeceğim. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Hemen bir switch bloğu açıyorum. Switch. Parantez koyuyorum ve hangi değişken üzerinde seçim yapacağımı, hangi değişkenin değerleri üzerinde durum oluşturacağımı söylüyorum. Hangi değişken üzerinde işlem yapacağız? Tabii ki de bölge değişkeni üzerinde. Süslü parantezlerimi açtım ve ilk durumumu yazıyorum. Case. Case yazıp boşluk bıraktıktan sonra o değişkenin almasını beklediğim değeri yazıyorum. Stringler her zaman tırnak işareti içerisinde yazıldığı için gene tırnakları koyuyorum. İlk durumum ne benim? İlk durumum bölgenin Marmara olması. Marmara. Tabii ki de bu şekilde yazılması gerekiyor. Eğer farklı bir şekilde yazılırsa o zaman program onu görmez, anlamaz. O yüzden farklı bir duruma geçer. Marmara'yı yazdım. İki nokta koydum. Enter'a bastım. Marmara bölgesi için yatacak burs miktarını şimdi ekrana yazdıracağız. Sout dedim. Marmara için yatacak burs miktarı 600 TL aylık. Ve işlemimi bitirdiğim için anahtar sözcüğümü de unutmuyorum. Şimdi ikinci duruma geldim. Case, yine string üzerinde işlem yapıyorum. Çünkü string veri tipinde bölge isminde bir değişken oluşturmuştum. O yüzden tırnakları koydum. İkinci durumumda Ege olsun. Ege bölgesi için de ekrana bir şey yazdıracağım. Şunu şöyle alırsam herhangi bir sıkıntı olmaz. Sadece yazıları değiştireceğim çünkü. Ege. Hatta şöyle yapabiliriz. Bölgesi. Bölgesi. Ege bölgesi için yatacak burs miktarını 500 lira olarak belirleyelim. Hatta 50 de bizden olsun. 550. Ve işlemin bittiğini gösteren anahtar kelime ekliyoruz. Break. Üçüncü durumumuz Akdeniz. Case diyoruz. Tırnak içerisinde Akdeniz. İki noktayı koyup Enter'a basıyorum ve şuradakini kopyalamıştım. Şöyle. Bunu kopyaladım. Yapıştırdım. Akdeniz bölgesi için yatacak burs miktarı, şuraya 505 demişiz ya. <laughs> 550. Buraya da 500 diyelim. Ve break anahtar kelimesini de koyuyoruz. Diğer durumları da yazalım. Hızlı hızlı isterseniz ben yazayım. Kaydı sonra tekrardan başlatacağım. Gördüğünüz gibi bütün bölgelere ait durumları ekledim. Bunlara belirli burs ücretlerini yazdım arkadaşlar. Son olarak default değerimizi de ekleyelim. Lütfen doğru bir bölge ismi giriniz. Hatta ilk derste öğrendiğimiz, hatta önceki derste öğrendiğimiz bilgiyi kullanalım ve alt satıra geçelim. Ters slash n diyerek alt satıra geçtim. Lütfen bölgelerin isimlerini düzgün yazdığınızdan emin olun.
Tamamdır. Burada bölge isimlerini gördüğünüz gibi İç Anadolu, yani Güneydoğu Anadolu, Türkçe karakterler de kullanmışım. O yüzden scanner'ın Türkçe karakter okuyabilmesi için arkadaşlar şuraya virgül yazıp parantez içerisinde, pardon tırnak içerisinde bu kodu yazacağım. İnternetten bunu kolayca bulabilirsiniz. Bu şekilde kullanıcının klavyeden işte Ü, Ç gibi harfleri girdiğinde o harfleri okuyabilecek. Her neyse, şimdi kodumuzu çalıştırıp görelim. Run file dedim. Coğrafi bölgemize girelim. Akdeniz. Gördüğünüz gibi bana Akdeniz bölgesi için yatacak burs miktarını gösterdi. Tekrar girelim. Güneydoğu Anadolu. Doğru yazdım inşallah. Evet, gördüğünüz gibi bana Güneydoğu Anadolu bölgesi için yatacak burs miktarını da göstermiş oldu. Peki herhangi bir karışık bir şey yazalım ya da şey yapalım. Akdeniz'in baş harfi büyük A. Biz bunu küçük harfle yazalım. Ne yapacak? Kabul edecek mi? Yanlış yere yazdım. Akdeniz. Tabii ki de kabul etmeyecek arkadaşlar. Bunun çözümünü de zaten ilerleyen videolarımızda yavaş yavaş, sakin sakin öğreneceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.